Kızım belki bugün misafirler geldiğinde şeye gidebiliriz markete. Sizi de yalnız bırakırız. Anne ama biz yalnız çok korkuluyuz. Korkmayın kızlar. Ding dong. Anne bu zil yoksa kendi mi çalıyor, zilim bozuldu yoksa kendi ağacıyla mı yapıyor? Heh, bilmiyorum. <laughs> Neyse hadi bakalım. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Ee, ne yapıyorsunuz? İyiyiz. Bizim bir an önce çıkmamız lazım ya. Hadi ben bırakıyorum. Hadi bay bay. Abla sen niye gidiyorsun? Benim de katılmam lazım ablacığım. Kilidi açık unuturlar ve çocuklar da kapatamaz. Bakalım kilidi kapatmışlar mı? Bakayım. Kapatmamışlar. Ben bir kapatmaya çalışayım. Eh, eh, olmuyor. Ya olmuyor. <laughs> Ya. Eve hırsız girerse. Ben çok korkuyorum. Ben de öyle korkuyorum. Keşke ablam olsaydı. Hırsız gelir. Aynen. Karıma artık bir tane çocuk bulmam lazım. Arkadaşım kapı açılmış, hoş geldi. Odama koş. Hayır ama bu, bu şifresi var, bir şey olmaz. <laughs> Karımı şey bulmam lazım. Buradan kaçamazsınlar aptal çocuklar. Kapatayım da. Yakalarsam onları şey yapayım, burada bekleyeyim. Gitti değil mi? Gitti gitti. Hemen üç gidecek.
Ha ha ha. Ha ha ha. Neyse. Bekle. Çok sıkıldım artık. Uyumak üzereyim. Ne? Nerede kaldılar ya? Ah. Ay, kocaman sıcak. Neyse. Eh. Ha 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 ha. Ne? Çok yoruldum burada beklemekten. Bir saat sonra ve kulübeler de kapalı. <laughs> Çok soğuk. Ay, çok soğuktu. Ne? Çok sıkıldım. Acaba bulamayacak mıyım çocuk? Bir karımı da arayayım. Alo karıcığım. Karıcığım. Evet. Bir eve girdim. Ne, bir saat içinde bulamazsam beni evden kovar mısın? Ah. Karımın benden bunu yapacağını beklemezdim. Biraz midem. Tuvalete koşmam lazım. Ay geçti ya, başım döndü galiba. Ay nerede kaldılar? Yarım saat oldu. Yok yoklar. Gelmiyorlar. Artık gelin. Ne? Ha? Ne oluyor orada? Hı? Bizim... Ne?
Susun artık. Tamam. İnin şuradan. Kapatıyorum ben çocuk bulmaya. Annem keşke bizi burada bırakmasaydı. Burada bekleyeceğiz artık. Ne yapayım? Ya. Ben sizin bu ağlamanızdan bıktım. Gelin. Hı? Bunlar da kim? Oturun şuraya. Ben geliyorum. Sevgili bulmaya. Çık çık çık. Ne oldu çocuklar? Biz annemizden baba, bizim annemiz babamız markete gitti. Ondan sonra gizli gizli girdi bizim eve. Bizim evde de aynısını yaptılar ve bu benim kardeşim değil, kuzenim. Evet, biz de öyleyiz. <laughs> Tek bu, bunun biz kardeşiz ve biz kardeşiz. O geçin geçin oturun şuraya, biz oturmayalım. Hayır, siz bizden daha önce geldiniz. Siz oturun. Sizin iki kişisiniz. Yok, gerek yok. Birazdan geliyor da mal adam. Aslında ben onu korkutacak bir şey biliyorum da. Ah. O işe yarar mı ki? Biz acaba ikimiz bunları taksak. Oğlum yok ya, korkmaz ya. O zaten kendisi korkunç. Of ya. Buradan kaçacak bir yol olmalı. <laughs> Ve çocuklar kurtulurlar. Eh, buradan çıktık.
Hey arkadaşlar, siz de gelin. Bağırıyorum buradan. Ah, biz de geldik. Hadi siz de gelin. Biz kardeş yapabiliriz bunu. Evet. Biz de buradan çıktık. Bir grup topladık. Şimdi annemizi bulmamız lazım. Ay, ay yoklar, yoklar. Burada mılar acaba? Ben gel. Siz ne yapıyorsunuz? Bir, aa, ben, ben bir şey yapmıyorum. Ben bir şey yapmıyorum. Heh, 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 heh. Ay, ay ben bir şey yapmıyorum. Ay. Madem bir şey yapmıyorsun, buradan defol git. Kızlar, biz size bunu yaptığımız için özür dileriz. <laughs> Anne, anne ya. Bizim boyumuza döndünüz. Kızım, sana bunu yaptığım için çok özür dilerim. Ama, ama bizim annemiz yok. Çocuklar, inanın ki sizin de anneniz gelir. Oh, öyle olsun. Ay, olamaz. Ya of ya. Şu çocukları da bir güzel yiyecektim. Aa, kızlarım, çocuklarım, gelin bakayım siz. Oy, ben sizi yerim. <laughs> Size bunu yaptığım için özür dilerim. Evet arkadaşlar, burada videomuzun sonuna erdik. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Bye bye.